Oğuzhan Uğur, YouTube kanalı Babala T V programı çekmek üzere Hatay'a gitti. Beyaz T V Genel Yayın Koordinatörü Osman Gökçek ise, A Haber'de Oğuzhan Uğur'un deprem bölgesinde sadece on gün durduğunu ve dezenformasyon bilgiler yaydığını iddia etti. Oğuzhan Uğur Osman Gökçek'e cevap verdi.
Sevgili Kamil, A Haber'de, evet A Haber'de Osman Gökçek bizimle ilgili bir şeyler söylemiş. Bir dinletir misin neler söylemiş?
Geçtiğimiz deprem döneminde gördük. Allah aşkına depremde bunlar geldiler, bir hafta on gün boyunca orada yapabilecekleri dezenformasyonu yaptılar. Şu anda deprem bölgesinde aralarından bir tanesi giden var mı? Yok. O bölgelerde geçtiğimiz iki ay, üç ay içerisinde gidip orada hangi insana yardım ettiler?
Durdurur musun lütfen? Osman Gökçek Bey, bakın neredeyiz? Burası Hatay. Her zaman buradayız. Teşekkürler A Haber.